Türkiye'nin seksen bir ilinde kent meydanlarında Cumhuriyet Halk Partisi il örgütlerince ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Genel Başkan Yardımcımız Sayın Veli Ağbaba öncülüğünde ortak bir açıklama yapıyoruz. Metin matbu, Türkiye'nin her yerinde aynı metni okuyacağız. Bu yıllardır, yıllardır yaşanan büyük bir hak gaspının bugün kamuoyuyla paylaşılması metnidir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu mağduriyeti nasıl gidereceğimizi, neler yapacağımızı kısaca sizlerle paylaşacağız. Emeklilikte yaşa takılanlar yirmi iki yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyorlar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan değişiklikler ve iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren Sosyal Güvenlik Yasası ile emeklilik yaşı ve prim ödeme gün sayısı kademe kademe arttırıldı. Bunun sonucunda ülke tarihinin en büyük hak gasplarından birisi ortaya çıktı. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engeliyle birlikte bir de A K P M H P engeline takıldılar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mağduriyete son vermek için attığımız her adımda karşımızda A K P M H P ittifakını gördük. E Y T mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın. Öte yandan işverenler ise sen yaşlısın, sana iş vermem diyor. İktidarın kurduğu düzen beş milyona yakın vatandaşımıza adeta sen yoksun diyor. Öte yandan emeklilik hakkı elinden alındığı için halen çalışmak zorunda olan vatandaşlarımız iş cinayetlerinde can vermeye devam ediyor. iki bin on üç yılından bugüne kadar emeklilik yaşı gelmiş olduğu halde emekli olamayıp çalışan iki binden fazla işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Türkiye'de yaklaşık yedi milyon dokuz yüz bin emekli asgari ücretin altında aylıkla açlık sınırının altında yaşıyor. dört milyondan fazla emeklimiz geçinebilmek için ya bir iş arıyor ya da bir işte çalışıyor. kırk yıl hizmette olan emeklilerimiz kuru ekmeğe muhtaç durumda. Talepleri iktidar tarafından yok sayılan ve toplumda hedef gösterilen E Y T'liler bu büyük hak gaspına C H P iktidarında son vereceğini biliyorlar. En düşük emekli aylığını asgari ücretle eşitleyeceğiz. Emekli aylıklarında iyileştirmeler yapılacak. Aylık bağlama oranları eski düzeye çekecek. Güncelleme katsayısında milli gelir artışının tümünü dikkate alacağız. Emeklilerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak ve emekli aylıklar arasındaki eşitsizliklere son vereceğiz.
Özellikle E Y T'lilerin kimseden lütuf Hibe talep etmediğimizin altını önemli çiziyoruz. Sadece ve sadece anayasal hakkı olan emeklilik haklarımızın peşinde olup insanca yaşayabileceğimiz bir maaşla yaşam sürdür-, sürdürmek istediğimizi izah etmeye çalışıyoruz. Ve çeşitli algılarla yol yürütenlere de anlatmaya devam edeceğiz. Bu çalışmalarımız sırasında Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak'ın söylemlerinde olduğu gibi haklılığımıza olan inancımızla mücadelemizde yine altını çizerek ifade etmek isteriz ki siyaset yapmıyoruz. Sigortalılık süreleri ve prim ödeme günleri açısından yasada talep edilen iki katı çalışma sürelerine sahip oldukları halde E Y T'lilerin kavuşamadıkları emekliliklerinin ailelerine olan maliyetleri hesaplanmalıdır. Bugün her E Y T'li yaş haddiyle ve aylık bağlanma oranları sebebiyle bir ev parası zorunlu halde elinden alınmıştır. Alın terinin karşılığı gasp edilmiştir.
Emeklilikte yaşa takılanlar ve emeklilerimiz gelmektedir. Bugün açlık ve işsizlikle baş başa emeklilikte yaşa takılanları yıllardan bu yana bu mücadelelerini, bu hak arayışlarını alanlarda sürdürmektedirler. Bugün seksen bir ilde Cumhuriyet Halk Partisi organizasyonu içerisinde gerçekleşen bu eylemimiz, bu eylem hep birlikte mücadele verdiğimiz, toplum olarak, kitle olarak verdiğimiz bir mücadelenin sonuçları.
Yan yana mücadele etmekten asla geri durmadık ve geri durmayacağız. Sadece hakları ekonomik olarak yenenler değil, bu ülkede özgürlükleri elinden alınanlar, yaşam hakları elinden alınanlar, dağları, ovaları, nehirleri, suları gasp edilen tüm e, katmanların, e, hak yenenlerin haklarını almak için mücadele ettiklerinde biz onların yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz.